Bir saniyeliğine acımasızca dürüst olalım. Çoğu insan şanssız olduğu için parasız değil. Parasızlar çünkü içinde olduklarını bile fark etmedikleri hileli bir oyunu oynuyorlar. Ve işin çılgın tarafı şu: İnsanları fakir tutan tuzaklar görünmezdir. Onları normal, zararsız hissederler. Herkesin yaptığı şeyler gibi görünürler. Ama zenginler, onlar o oyunu oynamıyor. Bugün sessizce geleceğini tüketen para tuzaklarını ortaya çıkarıyoruz. İddia ediyorum, bu tuzaklardan en az birini hala yapıyorsun ve onu fark ettiğinde paraya bakışın bir daha asla aynı olmayacak. Her şey basit bir soruyla başlar. Bu ödemeyi karşılayabilir miyim? Bu, aylık ödeme tuzağıdır. Yeni bir telefon, yeni bir koltuk, yönetilebilir görünür. Ama aslında hayatınızı tek tek eşyalarla kiralıyorsunuz. Zenginler bambaşka bir soru sorar. Toplam maliyetin nedir? Hazzı zevki ertelerler. Böylece sonunda bir şey satın aldıklarında ona gerçekten sahip oluyorlar. Ya da şu örneğe ne dersiniz? Bunu hak ettim tuzağı. Zor bir haftadan sonra kendini ödüllendirmek mantıklı gelir, değil mi? Ta ki bunun duygusal terapiye dönüşmesine kadar. Başarıyı kutlamıyorsun aslında. Stresi uyuşturmak için para harcıyorsun. Zenginlerse farklı bir yol izler. Stresi kökünden çözerler. Böylece pahalı rekalde terapisine ihtiyaç duymazlar. Onlar vergilerini önceden optimize eder, paralarının her ay onlar için çalıştığından emin olurlar. Yılda bir kez değil. Gelelim büyük bir yanılgıya. Yeni araba eşittir başarı fikri. Pahalı bir araba, zenginlik sinyali vermenin en hızlı yoludur. Aynı zamanda serveti yok etmenin de en hızlı yolu. Değer kaybeden bir varlık, statü sembolü gibi davranır. Zenginler borçlarla hava atmaz. Onlar çok daha değerli bir şeyle hava atarlar. Özgürlükleriyle. Sıradaki finansal bataklık, haftaya biriktirmeye başlarım tuzağı. Kendimize söylediğimiz yalanlardan bir tanesi. Daha çok kazanınca biriktiririm. Ama serveti büyüten şey maaşın değil, zamandır. Bugün yatırılan yüz lira, on yıl sonra yatırılan bin liradan daha güçlüdür. Zaman asla geri kazanamayacağınız tek varlıktır. Kredi kartları, şimdi al sonra öde, mağaza finansmanı, bunlar zincirleme ödeme sistemini normalleştirdi. Çoğu insan için borç bir yaşam biçimi, sürekli bir yük. Ama zenginler için borç bir araç. Daha çok para kazandıran varlıkları almak için kullandıkları bir lavraç. Tüketmek için değil, inşa etmek içindir. Yatırım korkusu. İnsanlar piyasada para kaybetmekten korkuyorum der. Ama parayı enflasyona yavaşça, sessizce kaybetmekten korkmaz. Bu daha güvenli hissettirir çünkü zarar görünmez. Zenginler yatırım yapmamanın en büyük risk olduğunu anlarlar. Bu garantili bir kayıp. Bu korku bizi çoğu zaman başka bir tuzağa iter. Hızlıca ihtiyacım var tuzağına.
Bu, bana hızlı ne kazandırır diye soran, bana ömür boyu ne kazandırır diye sormayan bir zihniyettir. Bir sonraki maaşa fokuslanmak yerine bir sonraki on yıla fokuslanmak gerekir. Bu kısa süreli düşünme, hayır diyememe tuzağına açık hale getirir. Biri sana hayatta bir kez olur fırsatı sunar. Pahalı bir yemeğe davet edilirsin. Çoğu insan kaçırmaktan korktuğu için evet der. Zenginlerse planlarının kontrolünü kaybetmekten korktukları için hayır der. Ve plan olmadan para yok olur. Bu plansızlık tuzağıdır. Paranın bir görevi yoksa binlerce küçük kararla elinden kayıp gider. Her kuruş daha kazanmadan önce bir işlevi hali sahip olmalıdır. İlk savunma hattın plandır. İkincisi ise acil durum fonu. Çünkü acil durumlar olacak mı sorusu değil, ne zaman olacak sorusudur. Bu güvence olmadan her küçük sorun, her beklenmedik araba tamiri veya tıbbi faturası kurduğun her şeyi yıkabilecek bir finansal deprem olur.
Her şey yolunda gittiğinde bile, zam aldığında bile başka bir tuzak bekler. Buna yaşam tarzı kayması deniyor. Yavaş ve sessizce büyük felaketlerden çok daha fazla finansal geleceği yok ediyor. Maaş zammı alırsınız, daha güzel bir araba alırsınız. Prim alırsınız, daha büyük bir daire alırsınız. Zenginler tam tersini yapar. Önce varlıklarını büyütürler. Yaşam tarzları çok daha sonra yükselir. Çünkü bilirler ki her gelir eşit değildir. Çoğu insan saatlerini parayla takas eder. Zenginler ise fikirleri, sistemleri ve kaldıraçları takas ederler. Bu tuzaklar çevremizdeki dünya tarafından daha da güçlendiriliyor. Arkadaş etkisi tuzağını düşün. Eğer arkadaşlarınızın yediği yerlerde yemek yerseniz, alışveriş yaptıkları yerlerde alışveriş yaparsanız ve tatil yaptıkları yerlerde tatil yaparsanız, banka hesabınız sonunda onlarınkinin bir yansıması haline gelir. Zenginler sosyal çevrelerini özenle oluştururlar. Çünkü etkinin para kadar önemli olduğunu bilirler. Bu baskı aynı zamanda şimdi ucuz, sonra pahalı tuzağını da besliyor. beş yıl dayanacak kaliteli bir ayakkabı yerine altı ay dayanacak ucuz ayakkabı alıyoruz ve bu da uzun vadede bize daha pahalıya mal oluyor. Biz fiyat etiketlerini satın alıyoruz, değeri değil. Ve çoğunun asla fark etmediği bir gerçek. Servet daha çok şey yaparak değil, daha az şey yaparak ama büyük bir amaçla inşa edilir. Daha az düşünsüz harcama, daha az statü peşinde koşma, daha az duygusal satın alma. Bu tuzaklar insanları sorumsuz oldukları için fakir tutmaz. Oyunun kuralları öğretilmediği için fakir tutar. Ama artık biliyorsun ve bilgi, gelecekteki özgürlüğüne yapılan ilk gerçek yatırımdır. Artık soru ne bilmiyorum değil. Soru şu: bugün hangi tuzağı kıracaksın? Çünkü zenginler sadece şanslı değildir, farkındadır ve farkındalık her şeyin başlangıcıdır.